Herkese merhaba. Bugün Eskişehir'deyiz. Sedef Akvaryum'u ziyarete geldik. Burası hobici dostu bir akvaryum dükkanı. İçeride neler var şimdi hep beraber görelim. Sedef Akvaryum'a İhsan abi ziyarete geldim.
Hoş geldin Eren.
İhsan abi öncelikle hayırlı olsun. Ne kadar oldu mağazayı açalı?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. 2 yıl bitti.
2 yıl bitti ama biz bugüne kısmet oldu ziyaret etmek.
2 yıl bitti. Sağlık olsun ya. Ayaklarına sağlık.
İstanbul'dan bu yana ben seni tanıyorum aslında.
Tabii tabii.
Akvaryum sektöründe de tanıyanlar vardır.
Evet.
Gerçekten çok güzel mini tabir edebileceğimiz, yani ziyaret ettiğim mağazalara göre seninki butik bir mağaza kalmış.
Butik. Ya, aile işletmesi oldu.
Ama birçok çeşit gördüm ben.
Butik oldu. Aynen.
Neler getiriyorsun cins olarak, tür olarak?
Ya birinci kalem bizde tabii neocaridina karidesler var. Ona uygun yaşayan nano balıklar. Bitki ağırlıklı. Genelde bu konsepte gidiyor. Bitkiye uyumlu balıklar. Geçen sene bir değiştik. Birçok türü getirdik. Monsterlar, değişik Japonlar, cikletler, balık türlerinden farklı egzotik balıklar. Ama düşündük ilk yıl yaptığımız konsepte döndük bu sene. İşte yılbaşından sonra tamamıyla oturmuş da olur tekrar o konsept. Yani biraz daha tasarım ürünleri ağırlıklı. Karides, neocaridina bol miktarda. Her türü hemen hemen her boyu oluyor.
Bayağı bir çeşit gördüm çünkü burada yakından da göstereceğim.
Var var. Buradan
Video içerisinde de zaten çeşitleri koyacağım ama bayağı bir çeşit var.
yani işte onlara uygun ne oluyor? Entler türleri oluyor genelde.
Beraber besleyebileceğimiz balık türlerinden bir tanesi entler.
Tabii tabii medekalar, Japon pirinç balığı medekalar var.
Onlar da aynı şekilde karideslerle besleyebiliyoruz.
Tabii tabii. Onun haricinde bitki ağırlıklı bulabildiğimiz, temin edebildiğimiz birçok bitkiyi getiriyoruz. Bitkinin yanında da gene uyumlu olabilecek nano balıklar, barblar, tetralar, canlı doğuranlar. Onun haricinde zaman zaman farklı balıklar da getireceğiz yine.
Şimdi buradaki karides türlerinde ısı olarak çok fazla takılmıyoruz aslında. 20 derece, 25 derecede bile rahat rahat yaşayabilen türler.
Ha tabii. Daha soğukta da yaşar.
Karidinalar gibi hassas değiller. Daha dayanıklılar.
Yok değil. Normal akvaryum balıkları için nasıl hani klasik su hazırlıyoruz? Aynı şekilde Neocaridina zaten o yüzden de çok tercih ediliyor mesela. Kış aylarında da hani ısıtıcı kullanmak istemeyenler var. Şimdi normal bitki, Neocaridina karides, entler, atıyorum normal bir oda sıcaklığında belki lepistes, beyaz bulut dağı tetra gibi. Ya birçok böyle soğuğa uyumlu canlılarla bir arada yaşıyor. Ha karideslere saklanma alanı, bitki biraz bol olacak. Birçok balıkla da yaşar yani. Ki bizim mağazada zaten çoğu karidesin yanında mutlaka bir balık çeşidi var.
Çünkü onu çok fazla gördüm.
Çok bitki olmadığı halde.
Şimdi arkaya doğru devam edelim. Diğer türler de orada, onları da yakından görelim. Hem de orada diyalogumuza devam edelim.
Tamam.
Balık türleri de bitki türleri de dükkanın bu bölümünde görüyoruz. Zaten farklı tasarım mini akvaryumlar da yapmışsınız. Örnek teşvik etmesi için.
Aynen, betaların yerleri geniş geniş güzeldir. Orada gene ufak mini fanuslarda işte birer parça bitkiyle işte karides, fanus uyumlu balıklar her zaman oluyor. Betalar zaten sürekli geliyor gidiyor. Güzel çeşit betalar geliyor farklı farklı.
Kristal Pro markasının takviye ürünlerini görüyorum. Yani akvaryumlardaki su katkıları vesaire, balıklardaki vitaminler vesaire hepsi var.
Tabii su katkılarında çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Buradan da yine Manisa'ya, Enver Bey'e.
Manisalı bir firma galiba.
Tabii yerli malıdır. Mühendisleri falan harika. İçerikler muhteşem. Yıllardır aslında akvaryum sektöründe olan birçok biz işte ithalatçı, toptancı, üretici, akvaryumcu, hobici, yani Kristal Pro'yu yıllardır hepimiz kullanıyoruz. Profesyonel.
Memnunsunuz. Herhangi bir problem yok.
Su katkılarıyla başladı. Artı onların şimdi Kristal Pro'nun çok güzel kaliteli taban malzemeleri de var, kumları da var. Şimdi filtre malzemelerine de geçtiler artık. Çok kaliteli, çok iyi filtre malzemeleri de gelmeye başladı.
Ben şunu görüyorum yani günümüzde akvaryumlarda kullanılacak ürünlerin çeşitleri çok fazla. Ama önemli olan iyisini arasından çekip alabilmek.
Çok. Ya bir de şu oluyor. Ben mesela hem kendi kafamız karışmıyor hem karşıda mesela yeni başlayanların özellikle kafası karışmıyor. Çünkü çok marka var piyasada. İçerikler aynı ama çok marka var. Çok onların işte milim milim şişeleri, litreleri, şunları bunları ya o kadar yemlerde de aynı şekilde. Ben böyle hani kendim tecrübe ettiğim, sevdiğim, güvendiğim markaları mesela su katkılarında özellikle bir numara bizde Kristal Pro. Kendimiz de kullanıyoruz bu şekilde açarak.
Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorsunuz bu sayede.
Tabii tabii yok zaten artı bazılarına reçete bile yazıyoruz. Mesela bitki tanklarında likit karbonu veya likit.
Bilgi konusunda ondan şüphem yok zaten.
Tabii tabii yazıyoruz yani şişedekinin haricinde kendi yazdığımız reçeteler var bunlara, bilgiler var.
Siz A'dan Z'ye bir bilgi veriyorsunuz.
Mineraller, vitaminler, işte su düzenleyicileri, bakteri kültürleri, bitki mineralleri. Ya şimdi onun haricinde yemlerde de çok fazla hani çeşitliliğe gitmiyorum ben. Yani yine kendi kullandığımız, bildiğimiz, kimsenin kafası karışmadan ekonomik çözebileceği çeşitliliği yapıyoruz.
Ufak ırklara bunlar, karideslere bunlar, renklendirmek istiyorsan bunlar vesaire.
Tabii tabii karideslere özel mesela çok soruyorlar karidesler ne yer? Şimdi karidesler başta tabii yosunla mücadelede güzel canlılar fakat Balıklara attığımız birçok yemi onlar da yiyor. Onun haricinde mesela haftada bir kere zaman zaman şey takabilirsin. Karpuz, kavun, muz, belli meyveler, sebzeler.
Bir uzun kürdana takarak
Tabii ama suda fazla tutmuyoruz. Böyle yarım gün kadar tuttuktan sonra geri çıkartıp kalanı tabii atıyoruz.
su değerlerini bozmamak adına salatalık vesaire birçok şeyi de verebiliyoruz yani.
Ama bu hayvanlar tabii büyürken içten büyüyor. Kabuğu değişmesi gerekiyor sağlıklı bir şekilde. Kendi kabuklarını da mesela bilmeyenler şey yapıyor bazen. Kabuklarını dip çekimiyle alıyor, çöpe atıyor. Değil, onlar kalsın. Kalsiyum ihtiyacını karşılamak için, o kabuğu tekrar güçlendirmek için yiyorlar. Onların yeminde şöyle bir katkı var. Kalsiyum katkısı.
Kalsiyum önemli o zaman karides beslemekte.
Tabii. Yani mutlaka karides besleyenler karidese özel kalsiyum katkılı karides yemi verecek akvaryuma. O şart.
Kaçarı yok.
Kızılağaç kozalağı kullanacak. Katappa yaprağı kullanacak. Mümkünse yati, mangrove gibi.
Bu neokardinalar için konuşuyoruz değil mi bunları?
Tabii neokardina için. Zaten kardina karidesler için de uzman bir isim söyleyeyim ben.
Kardina
Dostumuz yine Aquarubi Enis.
Enis mi?
Enis'e ulaşacaklar. Kardinalarla ilgili tüm bilgileri, doğru bilgileri ondan alacaklar.
Tabii ki. Enis abi o artık zirvede. Onun da çok güzel mağazası yapmışlar gerçekten.
Hayırlı olsun, sağlıkla.
Biliyorsunuz ziyaret ettim, izlemiştirsiniz videoyu.
Aynen, aynen. Ben izledim, keyif aldım.
Bayağı bir çeşit gördüm. Akvaryumla ilgili buraya gelen kişi rahat rahat A'dan Z'ye her şeyini alıp çıkabilir. Zaten bitki çeşitleriniz bayağı bir haftalık olarak geliyor.
Tabii.
Videodan önce de zaten bir konuşmuştuk. Bugün balık türleri gelecekti.
Bugün gelecek tabii.
Kaç tür gelecek?
Vallahi akşama doğru 9-10 tur gelecek.
9-10 tür. Videonun kapanışını biz şu şekilde yapalım.
Çok güzel balıklar gelecek. Tamam.
Hem o ürünleri videoya dahil edelim. O şekilde videonun kapanışını yapalım. Ne dersin abi?
Olur. Bence güzel olur. Akşam şimdi burada bizim sevgili abilerimiz, toptancı, üretici, aynı zamanda ithalat getiren Ali abimiz var. Hüseyin abimiz var. Ergun abimiz, Cemil abimiz. Onlar şimdi akşam balıklarımızı ekler. Bu arada tabii bizim bir numarada ne var? Karides. Herkes soruyor abi karidesleri siz mi üretiyorsunuz, nasıl oluyor? Evet, bu karidesler yerli malı üretimi. Türkiye'deki karidesin tek uzmanı Neocardina'da bütün aslında Türkiye piyasasına sağ olsun büyük güzellik yapıyor. Bu güzellikleri bize her sene yetiştiriyor, büyütüyor, yolluyor. Timur Bey'in karidesleri. Timur Okan Eker, Karides Evi, Antalya.
Ama şunu da görüyorum. Eskişehir'de bu kadar çeşit karides başka bir mağazada yok.
Yok, doğru. Yani o konuda tamam. Ama bu karides olayı, biz karı koca karides çok seviyoruz zaten 15-16 yıldır. O karides hastalığı <laughs> bizde var, sevgisi.
Tabii biliyorum onu.
Ama şimdi bunu tabii en yoğun yapan, dediğim gibi Türkiye'de üretimini yapan, yasal yapan, faturalı yapan Timur abimiz sağ olsun. Emeklerine sağlık. Handan ablayla beraber yine yanında Ömer var. Ömer abimizin eline sağlık. Ya biz Eskişehir'de tabii Eskişehir'in su şartlarını da bu arada karidesler çok seviyor. Biraz Eskişehir'in suyu serttir, kireçlidir ama ben çok memnunum. Karideslere yarıyor.
Karidesler mutlu, sağlıklı ve
Yaralıysa. Şunu sormak istiyorum. Sadece Eskişehir'e değil şehirler arası satış yapıyorsunuz.
tabii yani ama her şey değil. Yani canlılarda şöyle pazartesi, salı, çarşamba günleri gönderim mümkün. Hani riske atmamak için hafta sonuna bırakıp canlıları. Hafta içi neler gidebilir? Mesela kışın bile gider. Paketlememiz iyi oluyor bizim zaten. Karides gider, soğuk su canlıları gider, salyangozlar gider, bitkiler gider, Japon pirinç balığı medekafiş gider, entler gider ve su şeklini, hazırlığını tamamlarsak eğer bazı nano balıklar, yani sıcağı seven ithaller değil de daha çok yerli olan canlı doğuran türlerinin çoğu gider.
İklim şartlarına göre ben bu balıkları gönderebilirim veyahut da gönderemem gibisinden
Küçük balıklar gider. Yok, profesyonel hiç bugüne kadar sorun yaşamadık. Yani yıllardır yapıyoruz, işin içindeyiz. Yani kolay kolay problem yaşamayız.
problem yaşamadan gönderim sağlıyorsunuz o zaman.
Yok yok.
O zaman Instagram adresinden size sipariş verebilirler.
Instagram var, WhatsApp'tan ulaşabilirler. Facebook açık sürekli. Sahibinden fiyatlı ilanlarımız her zaman var, güncel.
Çok güzel.
Telefonla ararlarsa daha iyi ya da WhatsApp'tan yazarlarsa daha iyi. WhatsApp'tan yazdıkları zaman en azından bilgi, fotoğraf, video o süreç hızlı işliyor aramızda. Güven işinde yardımcı oluruz. Bütün tecrübemizi paylaşırız. Şimdi şöyle dediğin gibi Eskişehir'de niye karidesi en çok hani bu kadar çeşit bizde var? Biz sevdiğimiz için var. Yani Eskişehir'de birçok esnaf dostumuz var bu işi yapan akvaryum sektöründe. Ama karides ya işte Bloody Mary Neocardina'da ya Mavi Melek ya Sarı Ateş Neon. Hani 3-4 türün haricinde pek bulundurmuyorlar ve sürekli bulundurmuyorlar. Ama bizde şöyle bir durum var. Yaklaşık 14-15 varyetesi 12 ay boyunca safkan zaten şey Timur abinin yani <laughs> ve özellikle bütün karidesler bizde ayrı yerlerdedir.
Safkan karidesler gördüm yani.
Boyutları da farklıdır. Hem genç boy vardır. Elimizde 13, 14, 15 tür varyetesi oluyor. Hem de X-Large boyları var şu an. 13-14 tür X-Large boy var. Artı özel Jumbo 2-3 türümüzde var Jumbo elimizde ama dediğim gibi bakalım.
Ürünlere ulaşmak için de Instagram'dan size iletişime geçebilirler.
Her zaman elimizden geldiğince yardımcı oluruz her.
Instagram'da iletişim bilgileri var. Ayrıyeten ben video altında da zaten bütün cep numaranızı paylaşıyorum.
Var var her yerde. Tabii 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 tabii.
Problem olur mu?
Olmaz, ben de paylaşıyorum. Her yerde var.
Tamam abi, o zaman sıkıntı yok.
Yani 15 yıldır aynı numara.
O zaman akşam gelen balıklarla kapanışı yapıyoruz.
Her zaman. Tabii tabii balıkları çekeriz.
Akşam görüşmek üzere diyelim. Sedef Akvaryum'un bugün birçok balık türü geldi. Dediğimiz gibi beklediğimize değdi mi? Bence değdi. Çok güzel balık türleri gelmiş. Ufak ufak akvaryumlara aktarılmaya devam ediliyor.
Çok güzel bronzlar.
Mesela bronz çöpçüler.
Bronz koridoras. Az önce komando da açtım. Çok güzel boyları falan.
Şunlar.
Formları. Harika.
Zaten bu canlılar her hafta yenileniyor değil mi?
Tabii tabii her hafta yeni. Mesela bak burada büyük damızlık fantomlar var, platiler var. Hiç kaçırılmayacak formda güzel hayvanlar.
Envai çeşit.
Bak o torbada çok güzel ithal şeyler geldi. Herkes soruyordu. L144.
Tül kuyruk, longfin, cüce vatozlar büyük boy. Şey de var. Singapur longfin. Klasik cüce vatozların tül kuyrukları çok güzel. Daniolar var.
İsteyenlere kargo yapabiliyorsunuz değil mi onları da?
Tabii tabii. Full böyle güzel
Mağazadaki döngü bu şekilde haftalık bütün canlıların yenilenmesiyle devam ediyor.
transgenetikler. Bak burada çok güzel şeyler var. Pandalar var.
Panda çöpçü diye geçiyor galiba onlar da.
Aynen ve şey Starbuy geldi mesela. Çok soran vardı Starbuy'leri. Şöyle güzel. Biraz sonra açarım. Bayağı sayıca da bol geldi. Aa, şey çok güzel. İthal.
Lepistesler var.
Abi Moskov Blue arayanlar varsa dişiler tam damızlık, erkekler tam damızlık. Formları muhteşem. Gene güzel melek balıkları.
İyi boydalar.
Gene transgenetik tetralar.
Renk renk tetra.
Aynen. Şimdi onları hep salacağız.
Galiba beta da gelmişti. Burada Danio zebralar var gördüğüm kadarıyla.
Aynen. Şimdi betalar var mesela. Çok güzel beta balıkları var. Orada biraz sonra tek tek açacağız.
Onlar da şu anda alışma sürecinde galiba.
Yine aynen Tayland ithalatı.
Şöyle kısaca göstereyim ben onları. Videonun burada sonuna geldik. Umarım Sedef Akvaryum'a gelmeden önce izleyip de size rehber tadında olacak bir video olmuştur. Bu videoyu beğenerek, kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Eklemek istediğim çok şey var. Ayaklarına sağlık. Vallahi İstanbullardan buralara geldin, bizi ziyaret ettin.
Ne demek?
Ayağına sağlık, eline sağlık, ruhuna sağlık, emeğine sağlık.
Teşekkür ederim abi. Bir daha olsun, bir daha gelirim.
Vallahi biz zaman ayıramıyoruz, çekim yapamıyoruz öyle sık sık kendi kanallarımızı Instagram, Facebook haricinde.
Zaten bayağı yoğunsunuz, bu belli bir şey.
YouTube'u hep söylüyorlar da YouTube'a pek emek harcayamadık. Ama senin sayende hatıramız olsun.
Ufak bir hatıramız oldu bizim de.
Aynen. Bütün İstanbul'da, Ankara'da, Türkiye'nin her yerinde ve tabii ki Eskişehir'de bütün hobici, akvarist dostlarımıza selamlar, sevgiler, saygılar olsun. Elimizden geldiğince biz buradayız. Yardımcı oluruz. Senin kanalının adını verip videoyu izleyip gelenlere daha farklı yardımcı olalım o zaman.
İndirim yapıyoruz ekstra o zaman.
Zaten güzel kampanyalar, indirimler oluyor da özellikle senin adını videoyu izledik, oradan geldik diyenlere tabii ekstra bir şeyler yapacağım.
Vererek gelenlere ekstra bir indirim alıyoruz. Tamam, anlaştık abi o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs>
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.